Evet. Gel bakalım sahte Marcel. Gel. Nasıl yaptım bunu?
Senin bu bir tuzağı dediğin şeyi biz Beşik'te öğreniyoruz. Şimdi sana yaşaman için son bir şans vereceğim. Kate nerede? O bilgisayar odasındaki görüntüler ne anlama geliyor? Gökpençe'ye ne yapmaya amaçlıyorsunuz? Anlat.
Anlatamam. Öldürürler beni.
Onlar belki öldürmez ama ben kesin öldürürüm. Eğer konuşursan seni belki korurum. Anladın mı?
Dur. Dur tamam. Tamam. Tamam tamam. Dur dur tamam. Kate'le Matilda çok yakın arkadaş. Ben daha önce onlar için çalıştım. Kate Matilda'yı aradı, ondan yardım istedi.
Matilda, uzun zaman oldu.
Bana yaptıracak bir işin yoktu demek ki.
Artık var. Türkler çok gizli bir silah ürettiler. Çok büyük. Duydun mu?
Gökpençe. Bütün dünya duydu.
İyi. Güzel. O silaha siber saldırı düzenlemek istiyorum. Silahın olduğu bina ile ilgili her şeyi biliyorum. Sadece yardımına ihtiyacım var.
Büyük iş. Büyük para Kate.
Tamam. Sen çalışmaya başla. İstediğin parayı vereceğim. Madem her şey senin yüzünden oldu, o zaman sen düzelteceksin. Altay Yalçındağ. Alo. Çok acil paraya ihtiyacım var.
Hayattasınız.
Dediğimi duydun mu?
Duydum Kate Hanım. Sorun etmeyin. En kısa sürede alt şirketlerden birinin üzerinden parayı çıkarırım.
En kısa süresi falan yok. Kaybedecek zamanım yok. Acele etmeniz gerek. Yalçındağ Holding'in bütün kasasını boşaltmak istiyorum.
Para ne için lazım?
İmkansız sayılabilecek bir iş için.
Anlaşıldı.
Bu binaya girmek çok zor.
Kate 50 milyon dolar için tamam dedi.
Ben de zor dedim zaten. İmkansız demedim. İçeriye asker ya da ajan sokamayız. Ama Gökpençe'nin beynine ulaşacak olan nano böceklerin bu işi halleder.
Güvenlik önlemlerini gördün. Nano böcekleri tespit edebilirler mi?
Eğer ana girişten sokarsak hemen anlarlar. Yani bu teknoloji çok iyi bir şekilde dizayn edilmiş. Ama acil girişi kullanırsak işte bütün sorunumuzu çözer.
Harika. O kapı hangi durumlarda kullanılıyor?
Vallahi tam bakamadım ama eğer Gökpençe'ye giriş izni olan o iki mühendis arkadaşa bir saldırı düzenlersek
Acil durum ilan ederler.
Aynen öyle.
Kate, benden daha iyi bir arkadaş bulamazsın kendine. Gökpençe'ye ulaşmanın bir yolunu bulduk. Senin için çalışan adamlar Gökpençe'ye erişim izni olan iki kişiden birini saldıracak. Öldürmek zorunda değilsiniz. Bana biraz zaman kazandırın yeter.
Sonra?
Sana acil bir uçakla nano böcekler gönderiyorum.
Benden ne istiyorsun?
Adamların yetkililerden birinin üstüne kurşun yağdırsın, ortalığı karıştırsın.
Sadece bu kadar mı?
Şimdilik sadece bu kadar.
Ha sen deli misin? Gidip indirelim işte, ne bekliyoruz? Bütün avantaj bizde.
Hayır. Bir adım bile gitmiyoruz.
Kraliçe bunu mu emretti?
Kraliçe sana benim emirlerime uygulamanı emretti. Ben ne diyorsam onu yapın.
Ulan! Kabak gibi ortadayız, görmüyor musun? Şimdiye kadar kafalarını 50 kere sıkmıştık.
Ateş etmeye devam et. Yoksa döner. 50 kere ben sana sıkarım.
Sonra ne olacak peki?
Güvendiğin adamlarından birini seç. Uygun bir mekan bulsun. O kısmında planı sen işleteceksin. Özetle ikinci aşamada görev şu. Giriş izni olan diğer mühendisinin üstüne sana gönderdiğim nano böcekleri yerleştirecek.
Kırmızı kod geldi. Acil binaya gitmemiz lazım. Mehmet Bey'in aracına saldırı düzenlendi.
Binin arabalara, çıkıyoruz.
Böcekleri yerleştirsek bile kapılarda son teknoloji güvenlik ekipmanları var. Hemen tespit edilir.
Hepsini düşündük, merak etme sen. O teknoloji ana giriş kapısında var. Ama acil giriş kapısında yok.
Biz adamlardan birine saldırınca tüm girişler otomatikman kapanacak ve acil kapısını kullanacaklar.
Ana kapı güvenliklerin eline giriş çıkışlara kapatıldı. Acil giriş kapısından devam edeceğiz.
Nano böcekleri üstüne yerleştirdiğimiz yetkili Gökpençe'nin yanına girdiği anda
Gerisini siz halledeceksiniz.
tam olarak.
Güzel.
Evet. Arada binlerce kilometre de olsa Gökpençe'nin içindeyiz.
Eğer yaşamak istiyorsan yaptığın şeyi bozacaksın.
Beni bırak. Ben de istediğini yapayım.
Ben senin gibilerin söylediği şeyi yapmam.
Çabuk karar ver. Zaman azalıyor. Hem ben bu bilgisayarı aşağıya bırakırsam konuşmamızın hiçbir anlamı kalmaz değil mi? Şimdi koz bende. Zaten Marcel. <laughs> Zaman işliyor.
İçerideki bu bir tuzaklarına dikkat edin. Lucas'ı canlı alıyoruz.